Ne çok yoğun bir gün ya. Allah'ım ilk günümde ne kadar çok hasta geldi.
Ya kardeşim benim karım hamile, ne yapıyorsun? Benim de karım hamile, siz ne yapıyorsunuz beyefendi?
Allah'ım.
Ya ne demek senin karın da hamile? Benimki doğurmak üzere. Tamam beyefendi, benimki de doğurmak üzere, Allah Allah.
Ay çocuğum geliyor.
No.
Çocuğum bebek geliyor.
Hayatım hadi içeri gir. Çabuk içeri gir. Doktor, doktor.
Sakin olun.
Doktor, doktor bebek geliyor.
Sakin olun.
Çabuk karım doğuruyor. Doktor bey karım doğuruyor, çabuk.
Ya doktor bey bebeğim geliyor.
Sakin olun. Tamam gelin içeri gelin benimle çabuk.
Hadi doktor hadi. Sana o kadar para verdim. Hızlı ol.
Allah'ım ya ilk günümde bu ne ya? Bu yoğunluk ne?
Doktor çabuk ol, doktor bebek geliyor.
Çabuk benimkini doğurttur. Doktor bey benim karımı da doğurtturur musunuz lütfen?
Tamam.
La önce benimkini doğurttur.
Beyefendi bebek geliyor, beyefendi çabuk olun.
Çıldırttırma benimkini.
Tamam tamam sakin olun sakin olun. Hepinizi doyurtacağım. Şöyle yatın. Hanımefendi şöyle gelin doğumhaneye alın.
Doktor 2 dakikan var. Gebertirim seni. 2 dakika süren var.
Ay, tamam tamam.
Çabuk ol.
Hanımefendi gelin şöyle sizi ben doğumhaneye alayım.
Doktor, doktor çabuk.
Ah o ne?
Doktor çabuk doktor.
Çabuk ol. Çabuk. Silah zoruyla yemin ediyorum bak vururum topuna sıkarım.
Tamam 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 tamam.
Ha, beyefendi ne yapıyorsunuz silahla? Doktor mu şey yapılır?
Ya
Ya sana ne kardeşim, geç içeri ya.
Doktor.
Geç. Geç içeri.
tamam tamam. Heh, siz tamam tamam doğurtuyorum ben sakin olun. Sizi de hemen hemen alacağım hemen alacağım beyefendi. Sakin olun çok sakin olun lütfen.
Tamam.
Doktor çabuk doktor.
Heh, tamam tamam doğurtuyorum.
Kardeşim çabuk olsana, karım bağırıyor. Çabuk ol.
Tamam tamam tamam.
Geç içeri.
Ya Allah'ım ne yapacağım ya ne yapacağım? Tamam sizi de şey yapacağım. Karınızı doğurtacağım hiç merak etmeyin. Sakin olun.
Sıkıntı yok beyefendi. Zaten karım pilates yaptığı için şu an sıkıntı çekmiyor. Ona bayağı bir çalışmıştık.
Heh, heh,
Hala kardeşim pilates ne duruyor?
heh.
Her neyse doğurdu mu benim karı?
Ha, doğurdu sanırsam ya doğurdu.
La kendi imkanlarıyla doğuruyor karım ya.
Tamam.
21. yüzyılda yaşadığım duruma bak. Ula çabuk içeri gir. Oradan çocukla çıkmazsan senin var ya kafana sıkarım ben doktor.
Yalnız çocukla ben şey ilgilenmiyorum. Çocuğu doğumhaneye alıyorlar hemen. Ameliyattan çıkıp doğumhaneye alıyorlar.
Oraya da kim doğurtuyor karımı?
Orada ben doğurtacağım şimdi. Doğumhaneye götürecekler direkt. Yani ben çıkmayacağım yani.
Tamam hadi. Hadi bak bu adamın da karısı bekliyor.
<laughs> Tamam.
Hadi hadi.
Pardon beyefendi çok özür dilerim. Kusura bakmayın.
Sıkıntı yok doktor bey. Ne zaman acaba işlem gerçekleşir? Çok heyecanlıyız da.
Hemen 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 halledeceğim. Tamam sıkıntı yapmayın. Ben şu hemen.
Ay bebek geliyor. Ay,
Heh heh hadi hadi.
Hayatım nasıl kaçtı, iyi misin?
Buyurun buyurun. Buyurun sizi alayım ben.
ay bebek geliyor. Ay doktor bey.
Tamam.
Hayatım, hayatım çabuk yavaş yavaş git. Hadi.
Doktor bey.
Tamam.
<chuckles> Ay.
Heh tamam.
Ay çok heyecanlıyım.
Ay bebek geliyor. Ay.
Tamam beyefendi siz sakin olun. Sizin de hanımınızı hemen doğurtacağım. Hiç merak etmeyin.
Ay çok heyecanlıyım. Lütfen doktor bey bir an önce sağlıklı zaten bebeğimiz araştırmıştık. Lütfen, lütfen bir an önce.
Hı.
Çok heyecanlıyım.
Tamam tamam. Heh, hanımefendi ıkının ıkının tek nefeste alacağım. Tek nefes. Heh. Nur topu gibi çocuğunuz oldu beyefendi.
Ay çok kolay oldu.
Doktor bey çok teşekkür ederim. Gerçekten çok heyecanlıyız. Bebeğimizi görebilir miyiz?
Tabii doğumhanede göreceksiniz hanımefendi. Siz birazcık daha yatın da dinlenin. Ne olur ne olmaz. Heh, şöyle.
Alo kardeşim, kaç dakikadır bekliyoruz, bebek gelmedi buraya.
Tamam.
Nerede?
Doğumhaneye gelecek dedim ya beyefendi.
Oraya mı gideceğim ben? Bu kadar para sayıyorum, ayağıma gelecek bebek.
Beyefendi öyle yani siz alacaksınız.
Nerede benim bebeğim? Çabuk getir bebeğimi. Ha, gebertirim seni.
E,
Hello, ben alıyorum o zaman oradan hanım.
Çabuk bebeğimi getir. Valla vurur gebertirim seni.
tamam.
Tamam, dudağına çiğ köfte süreceğiz değil mi? Hala bir gideyim de bakayım bebeğime.
Beyefendi siz de gelin. Siz de gelin beyefendi. Beyefendi siz de gelin.
Geliyorum, geliyorum.
Heh, tamamdır.
Ay, çok heyecanlıyım da kusura bakmayın doktor bey. Eşime bir şey olacak zannettim.
Ay.
Hello, hangi bebek benim yo?
Ay. Ay hangi bebek sizin?
Lan, lan, çocuklarımı karıştırdın lan manyak.
Ah. Ay, yo ne karıştırması ya? Öyle bir şey olabilir mi yani? <chuckles> Ya kaç yıldır ben bu işi yapıyorum ya.
Haklısın.
<chuckles> Allah Allah. <chuckles>
Haklısın, haklısın. Şöyle bir hatırlamana yardımcı olayım ben senin.
Heh, heh. Şu çocuk sizindi. Şu. Şu çocuk.
Ha, o mu?
Heh,
Zaten bana benziyor. Yakışıklılığını benden almış. Bu bebek de şu adama benziyor.
heh,
Çok sağ olun beyefendi. Teşekkür ederim. Bir oğluma bakayım. Ay ne kadar güzel bir yavrum var benim ya. Şu tatlılığa bak. Esmerliğini kimden almış bu ya? Her neyse. Ay, yavrum işte. Bağrımıza basacağız ya.
heh.
Hello.
Alabilirsiniz kucağınıza.
Hello, bunun tipi ne kadar fazla yakışıklı duruyor. Her neyse. Kardeşim seni de tebrik ederim. Gerçekten erkek adamın erkek bir çocuğu olmuş. Sağ olun beyefendi ama öyle demesek daha doğru olurdu yani. Ne demek öyle demesek? Erkek adamın erkek çocuğu olur. Ama şimdi kadınlara ayrım yapılır mı beyefendi? Hiç yakıştı mı bıyıklarınıza? Hele haklısın. Kadınlar çiçektir. Her neyse çocuğun hayırlı olsun. Altın takacağım, tamam mı? Hadi bakayım. Yiğidim benim. Çok sağ olun beyefendi.
Şey çocuklarınızı alabilirsiniz.
Ay çok güzel çocuk. Tamamdır doktor beyefendi.
Alın kucaklarınıza. Gelin eşiniz görsün.
Hello.
Hı.
Benim güzel çocuğum.
Hadi
Hemen kulağına ismini söyleyeceğim.
gelin gelin.
Baran, Baran, Baran. Ula Baran. Karı, karı çocuğun adını Baran koydum ha.
Ay iyi yapmışsan benim büyük büyük dedemin adıdır. Sağ ol. Var ol.
Rica ederim hanım. Be, aklıma bir de Maraz geldi de Maraz ismi biraz şey ya böyle gariptir.
Yok yok bu iyidir. Ey Baran Baran.
Baran iyidir Baran aynen.
heh.
Yandaki adamın da çocuğu olmuş ya, o da mutluydu adam. Altın takmak lazım.
Ben bir yandaki adama gidebilir miyim?
Evet.
İzninizle.
Lan gitsene lan, yürü git,
Ay, git hadi.
Tamam.
çocuğum olmuş benim.
Beyefendi sizin de hayırlı olsun, çocuğunuz oldu. İşte nur topu gibi. Hanımefendi sizle de.
Çok sağ olun, çok sağ olun doktor bey, siz de.
Ay beyefendi çok sağ olun. Bebeğimizi sağlıklı kucağımıza aldık. Sağ olun, var olun ya.
Ne demek ne demek. Taburcu olabilirsiniz artık hastanemize.
Çok sağ olun. Yavaştan biz evimize doğru gidelim. Hadi hanım kalk.
Tamamdır.
Haydi gidelim bey.
Hanım hadi kalk hadi hadi doktorları uğraştırma.
Hadi siz de gidebilirsiniz. Siz de artık evinize gidebilirsiniz.
Hello. Tabii tabii.
Gidelim gidelim.
Hadi hanım hadi. Benim annem 9 tane doğurmuştu.
Hadi gidelim.
Sen daha ilkinde bu kadar zorlandın. Hadi.
Yürü lan o.
Gidebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi doktor hoşça kal.
Hoşça kalın.
Öptüm seni iki gözüm hadi bye.
Hoşça kalın. Ne demek, ne demek?
Görüşmek üzere doktor bey. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ne demek efendim? Yine bekleriz, yine bekleriz.
Sağ olun doktor bey.
Of. Allah'ım ne gündü ya. Yemin ediyorum var ya. Bıktım. Eve gidip hemen var ya bir duş alacağım ve dinleneceğim, uyuyacağım ya. Bu nasıl bir gündü ya? Ne kadar yoğun bir gündü. Allah'tan alnımın akıyla çıktım bugünden de. Şükürler olsun. Anneciğim, babacığım, nasılsınız?
Ay,
Lan.
ulan ne oldu kro?
La oğlum. La ben sana demedim mi bana baba diyeceksin diye.
Efendim baba diyorum zaten.
Ula baba baba bana baba diyeceksin. Ya hanım buna bir türlü öğretemedin ya.
Ya bu yeni sosyetiklerden olmuştur bey, biz bunu yapamadık, olmamış bu oğlan.
Yok bu olmamış ya. Bizim hiç toprağımızı taşımıyor bu ya.
Ya babacığım, kumanda sende ya. Şu televizyonu değiştir, belgesel filan izleyelim ya. Bu ne böyle?
Lan oğlum ne belgesel lan? Bugün aşiretin yeni bölümü çıkıyor, onu izleyeceğiz.
Baba aşiret ne ya? Bak burada belgesel var, çok güzel.
Ulan aşiret dizisi bizim koyda çakılıyor. Çıldırtma beni. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum git oradan bana.
Anneciğim sen bir şey söyle babama.
Ulan oğlum yürü git yat ya. Yürü de git. Hadi.
La oğlum yatmadan önce git babana oradan çiğ köfte sar, bir tane dürüme getir bakayım.
Evet. Baba ne çiğ köftesi ya? Hep çiğ köfte, hep çiğ köfte. Yakışıyor mu sana?
Ula biz yiğidin harman olduğu yerden gelmişiz. La çiğ köfteyle güçlenmişiz. Sen bizle dalga mı geçiyorsun ula?
Yok babacığım, niye dalga geçeyim? Ama yeter artık hani çiğ köfte. Hani sushi yiyelim, brokoli yiyelim,
Ula hanım.
Oğlum onlar nedir?
havyar yiyelim.
Hanım bu çocuk beni çıldırtıyor.
Ulan,
Bunu git. Bunu bir bizim köye gönder. Yoksa ben çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım.
ulan benim sopam nerede, ben bu çocuğa bir vurayım.
Tamam baba.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Tamam tamam, sakin olun. Ben uyuyorum zaten. Yarın okulum var. Lütfen sakin olun.
Ula çıldır.
Lütfen.
Çık la yukarı.
De git hadi.
Lütfen.
Sakin olun diye ya.
Tamam ben çıkıyorum. İyi geceler anneciğim. İyi geceler.
Ula babanın size üstüne söz olur mu la? Babayım lan be.
Hadi git de iyi gecelermiş.
Tamam.
Hadi yürü git.
İyi geceler. Sizi çok seviyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Yürü.
Allah'ım niye annem babam böyle ya? Ben anlamadım ki. Ben hiçbir şey yapmadım. Niye bana böyle sinirlendiler hiç anlayamadım.
Neden ailem böyle acaba ya? Ben böyle konuşurken onlar niye böyle konuşuyor? Ben sushi, havyarı severken babam niye çiğ köfteyi seviyor, isotu seviyor? Allah Allah. Neyse, uyuyayım bari. Yarın okulum var. Erkenden okula gitmem lazım.
Çiğ köfte ağzıma göre ya.
Anne, baba.
Ne oluyor lo?
Çiğ köfte kovalıyor beni. Hele,
Anne, baba.
lan, lan ne oluyor lan, ne oluyor?
Anne, baba. Heh, baba, hadi sabah oluyor. Okula geç kalacağım.
Lan ne oluyor da? Sabah olmamış ki oğlum.
Baba oluyor oluyor bak geç kalmayayım.
Ha, yok yok. Oğlum gidip servise binsene, ben mi bırakacağım seni?
Evet söz vermişsin ya hani bugün sen bırakacaktın beni.
Ulan ya bu da yani baba oğul şeylerinden ya. Ula karı. Ula karı. Şu çocuğu götürsene, kendi söylesin, öğrensin. Şurası zaten okul.
Ben nasıl götüreyim işte bey, al götür işte ya. Üf.
Ula bu kırayı doğurdun başımıza, geldi şimdi bak bak bak.
Ama bıkmış.
Ula benim işim var.
Sanki tek başına doğurmuşsun. Yürü git doğurdum sen bakacaksın yeter ha.
Ula çiğ köfteyle aldım bu evi sana. Çiğ köfteyle aldım. Ula sen de hadi arabaya bin hadi.
Anneciğim. Tamam babacığım buyurun önden gidin. Ben de geleyim.
Allah'ım ya. Dağların ayısı ya. Ula ben bineceğim. Ya iki kişilik, iki kişilik.
Ulan gel lo, bir şey olmaz ya yarım
Tamam baba.
Ula
adam zaten o.
asansörü bozacaklar hayvanlar ya.
Anneciğim. Anneciğim.
Ne var kuru ne?
Anneciğim bir kahvaltı falan yok mu yapacaksın?
Ulan Allah buradan bir şeyler ye işte, ne kahvaltısı ha.
Tamam ben bir elma alayım bari.
Al hadi yürü ikili hadi git.
Ula Baran gel artık Baran.
Tamamdır anneciğim. Tamam babacığım geliyorum.
Ula Baran koyduk adını hiç bağırmıyorsun ya. Allah'ım ya.
<laughs> Çok komiksin babacığım. <laughs>
La sus. Dur bir dakika şunu kilitleyeceğim.
Tamam babacığım. Kitleyebilirsin.
Ula bu da takılı. Heh, şöyle basayım da bir.
Heh. Hadi baba geç kalıyorum.
La tamam. Bak arkadaşlarına ne diyeceksin biliyor musun?
Ne diyeceğim baba?
Diyeceksin ki babamın çiğ köfteci dükkanı var. Oradan yiyin arkadaşlar diyeceksin, tamam mı?
Tamam babacığım. Söylerim ama çok banalce değil mi?
La sus. Terbiyesiz. Ben de dediysem getireceksin. Tamam mı?
Tamamdır babacığım. Tamam.
Hatta şey diyeceksin. Babam öğrenciye indirim yapıyor. Okey.
Tamam baba. Niye zorluyorsun ki böyle şeye?
La sus. Araba oğlum be. Böyle ağır park edilir. Hadi in aşağı hadi.
Tamam.
Gel bakayım.
Hadi baba öpeyim de sen git işine, dükkanına.
La yok erkek adam öperim oğlum, geç içeri.
Evet, öpeyim mi babacığım?
Ya elimi öpeceksin ha.
Hayır şöyle yanaktan öpeyim babacığım.
Ulan yürü git içeri, benim canımı sıkma.
Tamam babacığım ben gidiyorum.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Ya yeni yeni adetler öğreniyorsun ha. Bu çocukla arkadaşların yüzünden midir nedir anlamadım ha.
Hadi baba görüşürüz.
Ulan gitsene içeri bak belki kaçacaksın okuldan.
Tamam. Tamam gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Allah'ım yarabbim ya. Ne biçim çocuk.
Allah'ım babam ne kadar çok beni seviyor. Ay neyse babam gitti. Ben de sınıfıma geçeyim. Şu elmayı da hop. Ah pratik. Ne haber?
İyi la, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor? Ha, bugün nasılsın?
İyi. Dersler canavar gibi.
Helal sana be. Seni çok seviyorum ya. Hoca ödevi yazmış gelmeyecek mi?
Gelecek gelecek.
Heh, bekleyelim o zaman.
Çok soru soruyorsun.
Ne yapayım pratik? Allah Allah yeni geldim.
Kardeş öyle fazla sorular, karışık sorular sorma bana. Kafam karışıyor.
Tamam tamam sen sakin ol ya. <laughs> Ya seni çok seviyorum ya. En iyi arkadaşımsın.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de seni seviyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ya pratik sana bir şey soracağım. Bugün bize gelsene ödev için.
Sor la. Gelen mi?
Hı hı, olmaz mı?
Gelirim. Ne olacak? Gelelim dayı, gelem gelem gelem.
Tamam. He, ödevleri yaparız beraber.
Matematik çalışalım.
Tamam olur. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi ben şu şeyi yazayım da ödevi. Hoca zaten gelmeyecek belli.
Hadi. Ha ha. Hadi çabuk yaz. Çabuk çabuk.
Tamam tamam yazıyorum. Heh, tamam. Hadi gel gidelim ya. Babam zaten beni almaya gelecekti.
Ee,
Hı hı. Gel bekleyelim de babam gelir şimdi birazdan.
nasıl bir babam var?
Güzel çiğ köfte dükkanı var.
O, aa, ben bayılıyorum çiğ köfte.
Hı hı.
Nam, nam.
Ha, bak seversin o zaman babam. Heh, babam.
Alo karı, alo karı tutturdun geleceğim çocuğun yanına geleceğim çocuğun. Al çocuğun çıkışına geldik.
Ola Baran hadi gidelim.
Aa, bab.
Heh,
Gedek ana gedek.
ne anası ya?
Hello. La bir dakika bir dakika.
Bir şey bir şey söyleyeceğim babacığım.
Hello kro.
Bu benim arkadaşım. Pratik en yakın arkadaşım.
Ha bizim yörenin çocuğudur ha.
Bu ne kadar sana
Hı hı.
Bizim yörenin çocuğudur.
He.
Yok.
Ya aynı benim ana gibi konuşuyor.
La ol
Al.
Yok yok öyle bir şey yok. Hadi gelin.
Allah Allah.
Şey pratik hadi gel. Arabaya atla da eve gidelim.
Senin baban mı bu?
Evet bunlar benim babam. Hadi atlayın. Gidelim.
Hele oğlum atlayın arabaya.
Tamam.
Atladık emice.
Ula ula atla la.
Atladık.
Ula pratik kimlerden oluyorsunuz oğlum siz?
Biz Maho Maho.
Maho mu? Lan Maho bizim de tanıdık.
He?
Allah Allah, aynı Maho değildir herhalde ya. Ula
Yok yok değildir babacığım.
ya şu benim oğluma azıcık bizim yöreleri öğret oğlum. Bu çok iyi bilmiyor bizim oraları.
Emice.
Hele hele söyle bakayım ciğerim.
Sizin bu çocuk niye bu kadar ince?
Ne?
Hele ben de diyorum ya çiğ köfte yemir, çiğ köfte. Sen seviyorsun çiğ köfte.
Oy bayılıyorum. Yap bana.
Ula gel yukarıda vardır çiğ köfte partisi yapalım ula.
Yap bana.
Seni çok sevdim ha. Hadi gel bakayım pratik.
Çiğ köfte mi?
Hanım.
Ay çok şanslısın ha arkadaş.
Karı.
Çiğ köfte biliyor. Benim baba hiçbir şey bilmiyor.
Allah Allah, ne çiğ köftesi? Ödev yapacaktık pratik.
Ya ben çiğ köfte isteyeyim.
Hadi hadi çiğ köfte zamanıdır. Ödev her zaman yapılır. Çiğ köfte bir kere yapılır. Karı hadi koy şu çocuklar bize. Sağlam bir çiğ köfte.
Hadi, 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 hadi. Yürüyün hadi yukarı çıkın.
Ula, ula pratik isotlu seviyorsun değil mi?
Ya
He he.
Ula yaşa be. Hadi gel yukarı çıkalım.
Görüyor musun aslan parçası aslan. Bir de bizimkine bak.
pratik. Nasıl?
Ya senin babayı çok sevmişim.
Ha, iyi insanlar değil mi annemle babam?
Çok tatlı, çok çok.
Ben de çok seviyorum.
La baba çiğ köfte biliyor.
<laughs> Evet ama hiç yani güzel değil.
Sen niye yemiyorsun çiğ köfte? Çok tatlıdır.
Çok acı, çok acı o çiğ köfte hiç sevmiyorum ben.
Acı. Acıya yumularım. Yumularım böyle.
Allah Allah.
Acı.
Çok tuhaf. Tamam. Hadi gel ödevleri yapalım. Geç bilgisayara otur, ben sana şey söyleyeceğim oradan.
Tamam.
Pratik gördüğün gibi ödev bu kadar basitti. Hepsini yaptık.
Hele. He, basitmiş.
<laughs> Vallahi yaptık ha. İyi oldu. İyi ki geldim. Dur pratik.
Ben gideyim artık ya.
Çok hareketlisin.
Beni aile üzler.
<laughs> Aile özel mi diyorsun? Doğru diyorsun ya.
He.
Akşam olacak.
Gidem ben.
Çiğ köfte falan da sana ben paket yaptırırım babamdan, tamam?
Tamam, eve gönderin.
Ha, tamam gel.
Merak eder beni anne. Arayıp duruyor.
Gel bir görüşürüz de de şey yapalım hani ayıp olmasın.
Tamam. Amcaya bir hoşça kal diyeyim.
Heh, gel. Baba pratik gidiyor.
Amca. Amca ben gidiyorum. Çiğ köfteler eve gelsin. Servisimi eve bekliyorum. Ana aradı beni.
Aa, anlamışım anlamışım. Gel bir elimi öp bakayım yiğidim. Hele elimi öp bakayım.
Vay öpem ya. Oh.
Vay bizim yörenin öpüşünden öptün ya. Hele senin var ya toprağım çok şey yaptı. Dur bakayım. Şöyle bir saçtan çekeyim. Aha. Ula çift mi?
Ne yaptın? Ya, saçımı çektin emice.
Ula hele çift midir tek midir söyle bakayım.
Tektir.
Yok oğlum çifttir.
<laughs>
<laughs> Hadi bakayım hadi dikkatli gidin evine hadi.
He.
Tamam.
Çok şakacı babam vardır.
Öyledir. Anneciğim pratik gidiyor.
Pratik hadi oğlum yolun açık olsun. Yine gel bak yine.
Yenge, yenge, yenge hoşça kal yenge.
Yine gel bak akıllı oğlum benim. Hadi gidin.
Sizi çok sevmişim.
Pratik.
La hala biz de seni sevmişiz ha. Bak bundan sonra yıkanımsın ha unutma.
Gel pratik.
Gel seni ben arabayla babam bırakır. Ya da sen tek gitmek istersen git.
Hadi.
Ya da baba sen pratiği bırakırsın, olur mu?
Yok yok ben bırakayım.
Tamam.
Tabii tabii. Gel pratik yeğenim gel yanıma otur, arkaya oturma.
Hadi, hadi görüşürüz pratik.
Emice çok sağ ol.
Yarın okulda.
Görüşürüz arkadaş.
Hello bak geldik evine. Aha. Ula. İyi akşamlar be.
Emmi.
İyi akşamlar.
Oğlum hoş geldin. Neredesin ya?
O, oğlum hoş geldin.
Saatlerdir seni bekliyoruz.
Seni bekliyoruz. Aa, beyefendi ben sizi hatırladım. Aynı gün doğmuştu çocuklarımız. Ula, aynen ya. Ya senin çocuğun
Ha, bunlar onlar. Hımm.
ne kadar fazla bana benziyor. Farkında mısın ya? Valla bu çocuğu çok iyi yetiştirmişsiniz ha. Çiğ köfteye bayılıyor. Ya biz de anlamadık ki niye çiğ köfte yiyor durmadan. Garip geliyor. Biz hiç öyle şeyler bilmiyoruz. Biz sushi, sonra işte böyle maydanoz suyu. Değil mi hanım? Öyle şeyler seviyoruz.
Yani, bey evet, bilmiyorum bu çocuk birazcık farklı oldu. Beyefendi, yani kusura bakmayın siz de. Biraz terbiyesi biraz farklı oldu bizim çocuğun, bize pek benzemedi ama olsun yani sorun değil. Neyse hadi içeri gidelim o zaman.
Yalnız hanımefendi bir yeğenime şöyle bir çiğ köfte yaptım bugün. Onu vereyim size, evde afiyetle yersiniz. Belli ki sizin kültürde de vardır bu çiğ köfte.
Ay yok yok beyefendi bu ne ya?
Şöyle vereyim.
Al götür bunu, pis kokar, biz istemeyiz bunu evde.
Yo yo ben istirem, ben
Yürü hadi.
Lütfen lütfen.
istirem. Çiğ köfte
Oğlum saçmalama.
Ben hanım tamam ayıptır ya.
hasreti yem.
Alalım biz onu beyefendi. Çok teşekkür ediyoruz. Şöyle çok teşekkürler. Hele iyi akşamlar o zaman. Yeğenim bak rica ederim.
Emmi çok sağ ol.
Bak bundan sonra ben senin amcanım, tamam mı? Bundan sonra bana geleceksin. Hadi iyi akşamlar.
Her zaman. İyi akşamlar amice.
Hadi.
Baba amice çok tatlı.
Geç oğlum içeri geç. Dersini yaptın mı bakayım sen?
Aney aney benim canım çiğ köfte istiyor.
Ya oğlum ne çiğ köftesi, manyak mısın ya?
Ya sen bilmiyorsan baba sen yap çiğ köfte.
Of git pis pis.
Oğlum ne çiğ köftesi ya, dersini yapsana yavrum benim çocuğum.
Ya canım istiyor canım.
Ya oğlum.
Oğlum öyle olur mu? Allah Allah.
Ya hadi git git.
Ayran ayran ayran. Ayran yok mu?
Ya oğlum yok.
Uf ya bey ne yapacağız ya? Çocuk niye
Ya
Bilmiyorum.
böyle tuhaf şeyler istiyor?
bu ne? Bunlar nasıl baba ana? Çiğ köfte bilmiyor, ayran bilmiyor.
Ya Allah Allah.
Allah'ım ya.
Vallahi bu çocuğu ben elimden bu kaza çıkacak ya.
Bak bak anne, anne baba ben bu evi terk edeceğim bak.
Oğlum hadi git yukarı. Git bakayım.
Çiğ köfte yapılmazsa bu evde terk edeceğim bu evi. Aç kalıyorum ben.
Oğlum bak adamın yanında da bizi rezil ettin ya. Allah Allah çiğ köfte seviyorum diye. Bak böyle olur mu? Sana güzelce sushi yapalım. Sonra böyle bir güzel antrikot yapalım. Oğlum ne işin var senin böyle çiğ köfte ne?
Ya kokuyu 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 balık balık kokuyu istemi.
Allah'ım. Her neyse cezalısın. Hemen yukarı çık odana.
Ne ceza mı?
Cezalısın da duracaksın.
Ya Çiğ köfte istiyorum.
Hala karı. Karı.
Ne oldu bey?
Ya ne olacağını biliyor musun ya? Ya bu çocuğun kanım çok ısındı benim ya. Sanki benden gelmiş gibi.
Ya vallahi bana da bir tuhaf geldi bey ya. Çok tuhaftır bu iş ya.
Hanım bu arada sana şey diyeceğim ya. Bu o çocuk var ya bizle aynı gün doğan kadının çocuğuymuş.
Ne?
Evet.
Ula çocuklarda bir sorun olmasın la.
La bilmiyorum ya. Ya aslında böyle tesmes yapıyorlarmış biliyor musun? Ben de çocuğun saçını almıştım bugün böyle şaka bağımlısıyla bağımında.
He.
La o saçı versem mi hastaneye bir baksınlar belki bizim çocuğumuzdur.
Doğru diyorsun. Hadi hadi kalk kalk hadi.
Ula hadi kalk kalk çabuk çabuk hadi hastaneye koşturak.
Hadi hadi hadi.
Karı hazır mısın?
Hazırım hadi gidelim. Hadi bakayım.
Hadi hadi hadi. Doktor bey.
Buyurun.
Ya biz bir DNA testi yapacaktık da kıl parçası getirdik. Bu bakar mısınız benim mi?
He, DNA testi mi? Hmm.
He he. Bizim bir çocuklarda bir tuhaflık vardır ya. Biz buna bir açıklık getirelim istiyorum.
Ay.
Ula bakmazsan sana vururum ha. Beni yorma.
Tamam tamam bakacağım. Ya Allah'ım, DNA testine hiç bakmamıştım ya. Nasıl bakılıyor? Kıl mı getirdiniz?
Evet kıl getirdim, bu kıldan DNA'sını bulacaksın. Bana mi ait diye.
Tamam, ben alayım o kılı. Şöyle sizden.
Ula kılı şöyle koyduk poşetin içine, şeyin içine, al buradan kullanırsın. Al.
He, onun içine mi koydunuz? Yalnız anladım, tamam tamam. Ben hiç bilmiyorum ama bakacağım.
Lan hızlı ol hızlı ol.
Bakacağım, bakacağım.
Allah'ın manyağı.
Bakacağım, bakacağım hemen.
Çabuk bakar inşallah yoksa onu vuracağım.
Nereden bakılıyor ya? Heh, şuradan bakılıyordu sanırsam. Şuradan şunu alayım da. Şöyle. He, tamam. Ne? Bu yıllar yıllar önce benim doğurduğum hastanın DNA testi. <gasps> Eyvah, nasıl söyleyeceğim ben şimdi onlara? Eyvah. Yapacak bir şey yok. Söylemezsem daha kötü olur. Gidip de söyleyeyim bari. Beyefendi, hanımefendi burada mısınız? Heh.
Buradayız burada.
Buradayız yanımızda duyamıyoruz.
Heh.
Hadi hadi çabuk açıkla sonucu. Bizim midir?
Maalesef ben yıllar yıllar önce ilk iş günümde sizin çocuğunuzu karıştırmışım. Aynı doğum, aynı günde, aynı saatte, aynı dakikada, aynı saniyede doğum gerçekleştiği için ben karıştırmışım o yoğunlukla birlikte çocukları.
Karı beni durdur, bunu vuracağım. Hemen beni durdur karı.
Ulan sen ne söylüyorsan ona. Ağzın duyuyor, kulağın duyuyor mu sen ne dediğini?
Lan ne dediğini kulağın duyuyor mu lan? Her neyse hanım gel kendi çocuğumuzu kurtarak.
Ula sana var ya.
Başkalarının elinde kalmıştır.
Ben sana ele vuracağım ki şimdi ha.
Vurmayın, vurmayın, tamam tamam.
Yürü git lan. Yürü git.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ver kağıdı, ver kağıdı. Kanıt lazım bize.
Al, al buyurun. Şuradan alın kağıdı.
Tamam.
Heh, masada.
Aldım hadi.
Tamamdır.
Karı hadi karı.
Puh sana ya. Hadi gidelim hadi hadi.
Kusura bakmayın.
Ula sen göreceksin. Bugün değil yarın göreceksin.
Tamam.
Çabuk çocuğu kurtarmamız lazım. Karı karı bak bak bu evin içindeler.
Ula hadi.
Ula çocuğumu verin çocuğumu. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Aç kapıyı.
Beyefendi ne oldu ya? Ula içeride nerede o çocuk? Pratiği getirin buraya.
Pratik oğlum gel.
Ne oldu çocuklarımız kavga falan mı etmiş? Yok yok o çocuk benim çocuğummuş. Beyefendi ne diyorsunuz?
Ne oldu
Şu
O git bizim oğlum.
emmi?
kağıda bak.
Emmi ne oldu?
Ula emmi değil baba diyeceksin oğlum. Baba diyeceksin. Sen benim oğlumsun. Bak DNA testinde çıktı.
Nasıl baba? Babam mısın?
Ula sen benim oğlumsun. Lan benim oğlumsun benim.
Anlamışım.
Aynen.
Benim gibi çiğ köfte yiyor.
Ula arabaya geç kro. Çabuk arabaya geç.
Beyefendi ne yapıyorsun?
Beyefendi bizim çocuğum.
Ben kaçırım. Yeni babamı buldum.
Durun.
Çabuk geç arabaya. Hanım gel gel boş ver. Sizin çocuğunuzu göndereceğim ben merak etmeyin. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Polise haber vereceğiz. Ula verirsen ver çocuk benim lan DNA testi var. Hadi görüşürüz.
Durun ya.
Nereye gidiyorsunuz?